Herkese iyi akşamlar. Yeni bir videoda daha beraberiz. Öncelikle beni izleyen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bu videoda daha önce konuştuğumuz, paylaştığımız, katıl yapanlara göndereceğimiz programdan birkaç püf noktasından bahsedeceğiz. Planilla Ultra Plus versiyon otuz üç. Bu program bazı püf noktalarından bahsedeceğiz. Daha önce başçavuş ve üssü katıl yapanlara gönderildi, gönderiliyor. Ee, bu arada hemen şunu söyleyeyim. Telegram grubumuz aktif haldedir. Katıl yapanların hepsine davetiye linki gönderilecektir. Oradan e, katılabilirler. Burayı açmışken de e, Erbaş şuraya katıl dediğinizde Erbaş olan ayda on lira olan na artık bu videodan sonra program gönderilmeyecektir. Çünkü hem aynı program için başçavuş ve üstü olmanız gerekiyor. Erbaş olanlar sadece Telegram grubu linki alacaklardır. Ee, çünkü uğraştığınıza değmiyor. Yani e, sonuç da alamayabilirsiniz. Çünkü arşivi de az onun. O yüzden e, istiyorsanız tam olarak başçavuş ve üssü katıl yaptığınızda gönderilecek olan programdır. Zaten Telegram grubuna katıldığınızda e, o günkü e, programın e, maçların analizlerini veriyoruz. Ertesi günde sonuçlarını bildiriyoruz aynı şekilde. Başarı yüzdesi zaten orada çıkıyor. E, zaten katılanların çoğusu da şu ana kadar e, çoktan katılma paralarını çıkardılar. Kendi aralarında kendi bilgi ve tecrübeleriyle maç paylaşabiliyorlar. E, bundan bütün üyelerimiz faydalanıyor. Şimdi gelelim programa. Programımız bu şekilde. Şimdi atıyorum şu anda iki yüz on tane maç var. Analiz etmiş ve kayıt sayfasına kırk üç tane maç bulmuş. Yani bu Planila'nın kendi özelliğinden dolayı kaynaklanıyor. Yani şu özellik, şuraların hep beşer tane olması gerekiyor. Kendi aralarında beş maç yapması gerekiyor.
Ve en az beş maç yapılmış olması gerekiyor. Deplasmanın ve evin. Ondan sonra buraya atlıyor. Bir de tabii buna e, şey olmasın diye yeni başlayan liglerde en az üç hafta geçtikten sonra, üç maç yaptıktan sonra buraya yansıyacak şekilde önlemlerimizi aldık. Yani lig yeni başlamış ligdeki üç, ilk üç haftadaki maçlar buraya çıkmaz. Buraya aktarılan maçlar başarı filtresinden geçiyor. Burada dikkat edeceğiniz şey e, analiz sayfasında tümünü analiz et demeden önce bu başarı sayfasında ve kupon test sayfasında şuradaki A on bir hücresinde şu formülün yazması gerekiyor. Silinmişse, burada başka bir şey yazıyorsa buraya geliyorsunuz, eşittir diyorsunuz. Analiz sayfasına basıp şuradaki E bir hücresini tıklayıp Enter diyorsunuz. Burası buna gel- göre geliyor. Buraya geldi. Buraya isterseniz, yani bu olmazsa herhangi bir maçı buradan, aynı maçları buradan bulabilirsiniz. Analiz ettirebilirsiniz. Bunları zaten biz anlattık. Ama gerek yok. Burası eğer bu formül varsa şurada analizde bütününü analiz et dediğinizde burayı analiz edecek. Buraya atacak bunları, yaptığı analizleri. kırk üç tane de mesela indi şu anda yirmi ikiye, yarıya indi buraya geldiğinde. Arşivdeki maçlarla bunları kıyasladı. Aynı oranlarda yirmi üç tane buldu. Sonra buradakilerini kupon data arşivindeki ile kıyaslıyor kupon test sayfasında. Yine burası da yine bak şurası A hücresidir. Burasında bu formül yazmalı. Sonra bunları da yine kıyasladığında, yine söyleyeyim, en az beş maç bulduğunda diyeyim. En az beş maçtan fazla bulduğunda ne yapacak? Buraya banko sayfasına atacak. Bu banko sayfasında şu sıfır olanlar bulamamış olanlardır. Rakam bulan beşten yukarı olanlar da eşleşme bulmuş olan maçlardır. Bu sıfır olanlar kupon data arşivinde yüksek oranlı olanlardır. Yani yaklaşık yüzde doksanın üzerinde olanlar yetmiş dokuz, bir dakika şuraya bir bakayım. Evet, şurada yetmiş dokuzdan yukarı olması gerekiyor oraya geçmesi için. Buraya geçmesi için herhalde. yetmiş sekiz, yetmiş dokuz buraya düşüyor. Şunlar e, başka yerden geldiği için yetmiş olabilir.
Sonra burada da başka bir yüzdelik analizimiz var. Eğer burada eğer çok yüksek bir yüzdeliği varsa onu buraya atıyor ve yaklaşık yüzde seksen sekiz oranında, son zamanlarda düşüyor bu, <laughs> bir başarı oluşturuyor. Buradan üç maç bulup yapıştırdığınız takdirde zaten fazlasıyla para kazanacaksınız. Zaten Telegram grubumuzda da her türlü kupon paylaşımı oluyor. Ee, bu arada tabii biz bunları yaparken Telegram grubundan yine bir arkadaşımız başka bir filtre önerdi. Mesela şu filtreyi şu anda deniyoruz. Tek başına güzel bir filtre. Ee, bunun üzerinde de oynadık. Bir hafta, yani ay sonuna kadar bunun da şeylerini yapıp belki bu filtre üzerinden devam edeceğiz. Ee, oldukça güzel bir filtre. Başarılı bir filtre. Birkaç değişiklik yaptıktan sonra bunu da paylaşıma sunacağız. Aynı şekilde onun yerine belki de bu alacak. Ay sonunda bütün arşivle beraber bir Ocak iki bin yirmi birden otuz bir Ağustos iki bin yirmi ikiye kadar olan yaklaşık elli bin diyeyim ben. Evet, elli bin tane maç olacak büyük bir ihtimalle. Evet, şu anda normalde kırk sekiz binde, fakat bu zaten yirmisinden on dokuzuna kadardır. Bunlar tekrardan yapılacak. Şöyle elli bine yakın, evet elli bine yakın maç burada sizinle paylaşılacak. Tek yapmanız gereken şey videoları izleyip beğenmek, katıl butonundan en az başçavuş rütbesinde katılım yapabilmek. Telegram grubunun linkleri gönderilecek. İsterseniz programın linki gönderilecek. Program söylediğim gibi sadece bir bilgisayarda çalışıyor şekilde size gönderilecektir. Çoğaltılmasını ve satılmasını önlemek için bir bilgisayarda paylaşılmayacak şekilde programlanmıştır. Şimdi gelelim bir ara verelim. Ara şöyle olsun. Çok hoşuma giden bir özellik var. Onu böyle arada bir video arasına böyle bir şeyler koymak lazım. Excel'de çok güzel bir e, formül var. Hoşuma gitti. Gitmişti. Siz de bunu öğrenin diye. Şuraya herhangi bir yere eşittir diyoruz. Yinele diyoruz. Şurada yinele diyoruz.
Burada metin diyor gördüğünüz gibi. Bu tabi versiyon eksi olan, eski olan Excel'lerde olmayabilir. Şu metin yerine ne yapıyoruz? Bir tırnak işareti koyuyoruz. Sonra Windows tuşuna basıp noktaya basıyoruz. Gördüğünüz gibi emoji listesi açıldı burada. Burada şu, şu hepsini seçebiliyorsunuz. Ayrıca buradan yine şunları, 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 her şeyi, gördüğünüz her şeyi seçebiliyorsunuz. Ondan sonra diyelim ki seçtiniz. Ne seçelim? Şöyle bir şey seçelim. Şunu seçelim. Ondan sonra tekrar tırnak işareti koyuyorsunuz. Noktalı virgül. Sonra istediğiniz hücreyi seçebilirsiniz. Böyle sayı varsa ya da istediğiniz rakamı yazabilirsiniz. Parantezi kapatıp Enter diyorsunuz. Gördüğünüz gibi üç tane bu geldi. Bunun şeklini veya yazının şeyini şuradan değiştirebilirsiniz. Güzel ortalayabilirsiniz, sağlayabilirsiniz. Bunu bu şekilde kopyalayabilirsiniz. Kaç tane varsa o şekilde gelir. Aynı şekilde aşağı doğru kopyalarsanız onlarla ilgili bu şekilde bir sürü şey kullanabilirsiniz. Bir sürü işinizde kullanabilirsiniz. O da arada bir Excel artık böyle bir şey şeyler videolara ekleyeceğiz. Daha sonra daha bilgili şeylere devam ederiz. Şimdi bunları yapmışken bu arkadaşın filtresinden sonra aklımıza çok güzel bir şey geldi. Bunları Excel'leri hemen kapatalım. Şimdi biz de bir sürü tabi programımız var. Evet. Şu açımda şurada sarı bant şeklinde herhangi bir şey çıkarsa bunu olumlu bir şekilde onaylayacaksınız. Yani içeriği yetkinleştir, izin ver gibi bir şeyler çıkarsa mutlaka bunları vermeniz gerekiyor. Vermezseniz program çalışmaz. Öf, bizim arşivi çeken programımız bu. Şimdi bunun için şöyle bir karar aldık. Burada gördüğünüz gibi benim daha önceden paylaştığım programlar var. bir. Arcaras. iki. Bankoların Bankosu.
üç. Banko maç. dört. Futbol babası, babaları, futbolun babası versiyon on dört. dört. Odds Points. Daha önceki programlarımda bunlar vardı. beş. Poison. altı. Son skor. Bu analiz sayfamız. Bu da bizim arşiv sayfamız. Buraya bu programları arşivliyoruz gördüğünüz şekilde. Bütün programların bir Ocak iki bin yirmi birden itibaren bizde arşivi var. Yaklaşık daha az önce bahsettiğim gibi elli bin tane maç var. altı mıydı? yedi, sekiz, dokuz, on tane burada program var. Bununla beraber on program var. Biz bir planilla için, bu planilla için yaklaşık üç aydan beri uğraştık. Böyle sonuçlar bulduk. Bu programları da daha yapacaktık. Fakat bu gidişle yetişmeyecek. Ee, şöyle bir şey düşündük. İsteyen tabii ki katıl butonunda katılanlardan ve Telegram grubunda girenlerden isteyen arkadaşlar bir tane bu istediği programlardan bir tanesini kendisine göndereceğiz. Yine bir bilgisayarda çalışacak. Başka bir bilgisayarda çalışmayacak. İstediği programı bir kişi bir programı alabilecek. Bir kişi üç programı alamayacak. Fakat aynı programı biz başka arkadaşlar alabilir. Mesela arkadaşım birisi dedi ki bana son skoru gönder. Sadece son skoru göndereceğim kendisine. elli bin arşivli bir şekilde. Programlar şu anda hazır değil yalnız. Hazırlanacak hepsi tek tek. Arşivli bir şekilde. Bunun üzerinde maç çekecek. Günlük maçları çekecek. Geçmişi yine çekemeyecek. Çünkü geçmişi çekme biraz daha teferruatlı anlatmaktansa kendimizin çekmesi daha iyi. O yüzden ee, paylaşma taraftarı değilim. Bu programı kendisine kullanması için ve yeni yeni filtreler veya daha başarılı olması için nelere dikkat edilmesi gerekenler hakkında kendisine bir tür e, şey sunacağız. Yardımcı olmak isteyen arkadaşlar, ben bunun üstesinden gelirim diyen arkadaşlara bu programları göndereceğiz. Ee, isteyen istediği şekilde çalışacak ve bu programların yani hangisinde başarılı? Mesela bazı programlar var skorda başarılı, bazı programlar var maç sonunda başarılı, bazıları var alt üstte başarılı, bazıları var K G'de başarılı. Bunları bulduğumuz takdirde hep beraber kazanacağımızı düşünüyorum. Ve bu programlar da yani emsalleri arasında neredeyse en iyileri.
E, bankoların bankası, banko maç, alt üstlerde bunlar iyidir. Bunlar futbolun babası maç sonu ve skorda iyidir. Odds boys oranlarla ilgilidir. Aynı zamanda bunlarla beraber, tabii ki bunlarla beraber arşivimizde bizim ne var? Şu anda mesela en son yirmi iki Ağustos çekilmiş. Mesela dünkü şu anda çekilmiş. Bunlar geliyor geliyor. Arşivimizde bizim bu da gönderilecek. Maç sonu İlk yarı açılış ve kapanış, maç sonu açılış ve kapanış oranları da olacak. Yani isteyen bunlarla da ilgili bir filtre yapılabilir. Bunları da koy, koyabiliriz programın içerisine. Yani hem istatistik hem oran analizi şeklinde bir karma yapı oluşturduğumuz takdirde başarılı bir yöntemler bulacağımıza inanıyorum. Benim diyeceklerim bunlar. İsteyenler iste, e, yine bu videonun altına yazabilirler. Bana mail atabilirler. Mailim benim zaten her yerde var. Yine olmazsa şuraya yazayım. Y C L S G L M at gmail nokta com. Evet, şurada gördüğünüz şekilde mail adresim burada. Buradan bana mail atabilirler. Zaten katıl olduğunuz takdirde e, Telegram linkiniz size gönderilecek. Oradan da görüşebiliriz. E, dediğim şekilde programları bu şekilde paylaşmayı düşünüyoruz. İsteyenler e, videonun altında yorum yapabilirler, eleştirebilirler, beğenip videoyu izleyebilirler. Tekrar görüşmek dileğiyle herkese iyi akşamlar diliyorum. Bol şanslar.